5. Ders. Akşam ve yatsı namazlarının kılınışı. Akşam namazı 5 rekattır. 3 rekatı farz, 2 rekatı sünnet olarak kılınır. Önce 3 rekatlık farzı, sonra da sünneti kılınır. Farzın kılınışı. Akşam namazının farzı 3 rekattır. Önce kâmet getirilir. Sonra farza niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için akşam namazının farzını kılmaya denir ve eller kaldırılıp tekbir alınır. Sonra eller bağlanır. Sübhaneke okunur. Euzu Besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta Besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır, oturulur.
Allahu Ekber.
Oturuşta Ettehiyyatü duası okunur. Başka bir şey okunmadan tekbir alınır ve üçüncü rekata kalkılır.
Allahu Ekber.
Üçüncü rekatta Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Başka bir şey okunmadan rükûya gidilir. Rükû ve secdeden sonra oturulur. Ettehiyyatü, salli, barik ve Rabbena duaları okunur ve selam verilir.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme entes selamu ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram.
Akşam namazının farzı bu şekilde kılınmış olur. Farzdan sonra sünnet kılınır. Sünnetin kılınışı. Akşam namazının sünneti 2 rekattır ve farzından sonra kılınır. Öğle namazının son sünneti gibidir. Önce niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için akşam namazının sünnetini kılmaya denir. Tekbir alınır, eller bağlanır. Sübhaneke okunur. Ardından Euzu Besmele, Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapıldıktan sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Ardından bir sure daha okunur. Sonra rükû ve secde yapılır. Secdeden kalkınca oturulur. Oturunca Ettehiyyatü, salli, barik ve Rabbena duaları okunur. Sonra selam verilir.
Selamla birlikte namaz tamamlanmış olduğundan namazın sonundaki tesbihlere geçilir. Tesbihler dua ile bitirilir. Yapılan dua ile namaz tamamlanmış olur. Yatsı namazı. Yatsı namazı vitir namazı ile birlikte 13 rekat olarak kılınır. 4 rekatı ilk sünnet, 4 rekatı farz, 2 rekatı son sünnet ve son 3 rekatı da vacip olan vitir namazıdır. İlk sünnetin kılınışı. Yatsı namazının ilk sünneti 4 rekattır. İkindi namazının sünneti gibi kılınır. Önce niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının ilk sünnetini kılmaya denir. Tekbir alınır ve eller bağlanır. Sübhaneke okunur. Eûzü Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Sonra bir sure daha okunur. Rükû ve secdeden sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta Besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra oturulur. Oturunca Ettehiyyatü duası ile birlikte salli ve barik duaları da okunur. Yatsı namazının ilk sünnetinde, ikindi namazının sünnetinde olduğu gibi ikinci rekatta oturunca Ettehiyyatü duası ile birlikte salli ve barik duaları da okunur. Bu dualardan sonra tekbir alınır ve üçüncü rekat için ayağa kalkılır. Üçüncü rekatta önce Sübhaneke okunur, sonra Eûzü Besmele ile birlikte Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır. Secdeden kalkınca tekbir alınır ve dördüncü rekata kalkılır. Dördüncü rekatta Besmele okunur. Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra oturulur. Rekatlar tamamlanmış olduğundan Ettehiyyatü, salli, barik ve Rabbena duaları okunduktan sonra selam verilir.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Yatsı namazının ilk sünnetinin kılınışı bu şekildeydi. Şimdi de farzının kılınışını öğrenelim.
Farzın kılınışı. Yatsı namazının farzı 4 rekattır. Öğle ve ikindi namazlarının farzları gibi kılınır. Önce kâmet getirilir. Sonra farza niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının farzını kılmaya denir ve eller kaldırılıp tekbir alınır. Sonra eller bağlanır. Sübhaneke okunur. Eûzü Besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Bu okuyuş tamamlanınca rükûya gidilir. Rükûdan kalkılır, secdeye gidilir. Secde tamamlanınca ikinci rekatı kılmak için ayağa kalkılır. İkinci rekat için ayağa kalkınca Besmele ile beraber Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapıldıktan sonra oturulur. Bu oturuşta sadece Ettehiyyatü duası okunur. Başka bir şey okunmaz. Sonra tekbir alınır ve üçüncü rekatı kılmak için ayağa kalkılır.
Allahu Ekber.
Üçüncü rekatta Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Başka bir şey okumadan rükûya gidilir. Rükû ve secdeden sonra dördüncü rekata kalkılır. Dördüncü rekata kalkınca Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Başka bir şey okumadan rükûya gidilir.
Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semi'allahu limen hamideh. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber.
Bu son oturuşta Ettehiyyatü, Salli, Barik ve Rabbena duaları okunur. Dualar okunduktan sonra selam verilir. Son sünnetin kılınışı. Yatsı namazının son sünneti 2 rekattır. Öğle namazının son sünneti gibi kılınır. Önce niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının son sünnetini kılmaya denir. Tekbir alınır, eller bağlanır. Sübhaneke okunur. Ardından Eûzü Besmele, Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapıldıktan sonra ikinci rekata kalkılır.
İkinci rekatta Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Ardından bir sure daha okunur. Sonra rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra oturulur. Oturunca Ettehiyyatü, Salli, Barik ve Rabbena duaları okunur. Sonra selam verilir.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Son sünnet kılındıktan sonra vitir namazının kılınması için ayağa kalkılır. Şimdi vitir namazının kılınışını öğrenelim. Vitir namazı, yatsı namazından sonra kılınan 3 rekatlık bir namazdır. Hükmü vaciptir. Vaktinde kılınamadığı zaman farz namazlarda olduğu gibi kazası gerekir. Vitir namazı Ramazan ayında teravih namazından sonra kılınır. Vitirin kılınışı. Önce niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için vitir namazını kılmaya denir. Tekbir alınır. Eller bağlanır. Sübhaneke okunur. Ardından Euzu Besmele, Fatiha suresi ve bir sure daha okunur. Rükû ve secde yapıldıktan sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Ardından bir sure daha okunur. Sonra rükû ve secde yapılır. Secdeden sonra oturulur. Oturunca Ettehiyyatü okunur.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sure okunduktan sonra rükûya gidilmez. Eller kaldırılır, tekbir alınır ve eller tekrardan bağlanır. Tekbirden sonra kunut duası okunur.
الله أكبر. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونؤمن بك ونتوب إليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكفار ملحق. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر.
Secdeden sonra oturulur. Ettehiyyatü, salli, barik ve Rabbena duaları okunur. Selam vererek namazdan çıkılır.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
Vitir namazı Ramazan ayında cemaatle de kılınabilir. Teravih namazı bittikten sonra son olarak vitir namazına geçilir. Cemaatle kılınan bu vitir namazında cemaat yine diğer cemaatle kılınan farz namazlarda olduğu gibi Fatiha ve diğer sureyi okumazlar. Bunları imam açıktan sesli olarak okur. Cemaat dinler.
Diğer farz namazlardan farklı olarak da vitirin 3. rekatında da Fatiha'dan sonra diğer bir sure okunur ve hepsi sesli okunur. 3. rekatta kunut duaları cemaat tarafından okunur. Vitirin de kılınmasıyla yatsı namazının rekatları tamamlanmış olur. Bundan sonra tesbihler okunur, dua yapılır. Yatsı namazının sonunda Âmener Rasûlü olarak bildiğimiz Bakara suresinin son ayetlerini isteyenler okuyabilirler. Yatsı namazının kılınışı bu şekildedir. Bu dersimizde akşam ve yatsı namazlarının kılınışını öğrendik. Bunlar bu bölümün son dersleriydi. Bu bölüm burada sona erdi. Bir sonraki bölümde cuma, bayram, teravih ve cenaze namazlarının kılınışlarıyla cemaatle namaz kılmayı, namazın sünnetlerini, mekruhlarını ve namazı bozan durumları öğrendikten sonra namazla ilgili ayet ve hadisleri dinleyeceğiz.